TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yine bir oyun bilgisayarı. MSI'dan MSI Vector 17 HX. Aslında hatta daha devamı da var. MSI Vector 17 HX AI. Bir de bu hani o Vector 17 bir seri. Tam bu yanımdaki konfigürasyonu tanımlayan bir model kodu var. Onu da bir kere söylemiş olayım. A2X WIG. Bu kod tam olarak birazdan anlatacağım detaylarını RTX 5080'li bu bilgisayarı tanımlıyor. Ama ana serimiz MSI'ın Vector 17 serisi. 17'den zaten ekran boyutunun 17 inç olduğunu anlamışsınızdır. AI'dan da AI çekirdekli bir işlemci olduğunu tahmin edersiniz. Evet, detaylarına girersek en kalın noktasında 2.87 santim kalınlığında, 3 kilogram ağırlığında bir dizüstü bilgisayar. Tabii ekran 17 inç olunca bilgisayarın diğer boyutları da büyümüş oluyor. Dolayısıyla hani klavyede birazcık yana sığdırılsa da nümerik klavyeli falan tam bir klavye. Bu gri renkte sunulmuş Cosmos Grey, bu gri'nin de adı. Şu an için bir renk seçeneği yok. Evet, dizüstü bilgisayarların enini boyunu ekranı belirliyor. Hep söylediğimiz şey. Bu bilgisayarın 17 inç 240 Hz bir ekranı var. Tipi için MSI IPS düzeyi demiş. Hani böyle bir sektörde bir kullanım var. IPS demiyorlar da IPS'e denk diyorlar. Ama TN ekran, hani OLED değil tabii ki. TN ekranda değil. IPS mi, IPS'e yakın da değil, belki VA falan gibi bir teknoloji mi bilemiyorum. Görmenin, ölçmenin bir şey yok, imkanı yok. Ama hani TN ekran değil kesinlikle. IPS açılarına sahip, o renklere sahip bir ekran. 16'ya 10 oranda. Bu bilgisayarın ekranı 16'ya 9 değil, 16'ya 10 oranda. Dolayısıyla biraz daha büyük bir ekran hissi veriyor. 17 inç olmasının <laughs> üzerine sanki büyükçe bir, daha da büyük bir ekran hissi veriyor. Yansımasız kaplaması olan 2560'a 1600 çözünürlükte bir ekran. 16'ya 9 olsaydı 2560'a 1440 olacaktı. 1440p tabir ediyoruz. Bunda biraz daha Y ekseninde piksel var. 2560'a 1600 çözünürlük. Gayet iyi. Dediğim gibi ekranın büyüklüğü cihazın büyüklüğünü belirliyor. Tabii cihaz büyüyünce de ya ortaya klavyeyi küçük koyacaksınız, yanları anlamsızca boş kalacak ya da klavyeyi de büyüteceksiniz. Burada nümerik klavyesiyle falan tam boy bir klavye kullanmış MSI. Yön tuşları paylaşımlı değil. Hani Copilot tuşu var. WASD oyunlarda kullandığımız yön tuşları, ilerleme tuşları şeffaf üretilmiş. Öyle bir efekt kullanmışlar. Şu power tuşu burada, onu da şeffaf üretmişler.
Klavye RGB aydınlatmalı ama o RGB'nin ayarı tuş bazında değil. Toplam 24 bölge. Şöyle 2-3 tuşa bir bölge denk düşüyor. Oradan ışıkları ayarlayabiliyorsunuz. Sabit ışık kapansın ya da işte çeşit tahmin edeceğiniz gibi gökkuşağı gibi dans eden renkler gibi çeşit çeşit efekt. MSI Center yazılımından klavyenin ışık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ya da klavye üzerindeki shortcut'tan da parlaklığını ayarlayıp dediğim gibi ışığı sevmiyorsanız kapatabiliyorsunuz. Tabii bu ışık meseleleri artık günümüzde böyle de yüksek düzey bir dizüstünde tek tuş hassasiyetinde olsa daha da iyi olurdu. Ama 24 bölge olarak sunmuşlar, hazırlamışlar. Bu bilgisayarda, bu 2025 yılının bir bilgisayarı, Intel'in Core Ultra 9 275 HX işlemcisi var. İkinci nesil Core Ultra işlemcisi var. Güncel olan işlemci. 8 tane performans çekirdeği, 16 tane de efficiency, verimlilik çekirdeği var. Toplam 24 iş dizisi çalıştırıyor. Bu Core Ultra 200'lerde hyperthreading yok. Toplam 24 iş dizisi çalıştırıyor. Ama hyperthreading olmamasına rağmen bu Ultra 200 serisinin çoklu iş performansı iyiydi. O da burada devam ediyor. İşlemcinin çalışma hızı 5.4 GHz'e kadar dinamik değişiyor, dinamik yükseliyor. Bizim yaptığımız testlerde genelde işlemcinin 5.1, 5.2 düzeyinde çok zamanın çoğunu geçirdiğini gördük. Ama 5.4'e de arada sıcaklık, güç durumu izin verdikçe ataklar yapıyor. 55 watt bir işlemci ama dinamik olarak 160 watt'a kadar gücünü arttırabiliyor. Bu işlemcide bir yapay zeka çekirdeği de var. Intel'in Deep Learning Boost yapay zeka çekirdeği var. AI Boost sistemi var. Hani çok yüksek bir yapay zeka performansı sunmuyor ama hardware yapay zeka bu işlemcide var. Kullanıcıya sunuluyor. Dediğim gibi Copilot tuşu da <laughs> klavyenin üzerinde. Tabii siz hani başka yapay zeka sistemlerinde denemek istiyorsanız kullanırsınız ekran kartının da desteğiyle. 32 GB DDR5 bellekle sunulmuş. DDR5 5600, 2 tane 16 GB modülle sunulmuş. En fazla bellek kapasitesi 96 GB olarak belirtilmiş. Kutudan 32 GB çıkıyor. Gayet yeterli günümüz için. İstediğimiz değer.
Evet, bu bilgisayarda Nvidia'nın RTX 5080 laptop grafik işlemcisi var. 175 watt tipinde. Şimdi laptoplardaki RTX işlemciler sadece model numarasıyla tanımlamak yetmiyor. Onun da çünkü ne kadar güce çıkabildiği bir performansını belirleyen bir kriter. Bu 175 watt tipte, yani üst modeli 5000, tam 5080, mobil 5080'in tam olanı. 16 GB GDDR7 kendi belleği var. 256 bit bağlantılı. PCI Express 5x8, 8 kanalla ana sisteme bağlı. NVIDIA grafik işlemcisi. Tabii Intel işlemcinin içindeki Intel grafik çekirdeği de aktif durumda. Sistem ikisi arasında dinamik geçebiliyor. Ya da siz ister MSI Center yazılımından ister NVIDIA kontrol panelden o grafik işlemcilerinden birini sabitleyebiliyorsunuz. Sizin kullanımınıza sunulmuş. Dinamik bırakmakta çok bir zarar, özel durumlar dışında bir zararı yok. Ben bir sorun yaşamadım. Ama hani şöyle sorunlar görürüz. Sorun da demek pek doğru değil de. Mesela siz NVIDIA grafik işlemcisinin kayıt özelliğinin bir şeylerini ayarlayacaksınız. Masa üstünde Intel çekirdeğinden görüntü geldiği için o istediğiniz ayarlar gelmeyebiliyor. Nvidia'ya geçince geliyor. Orada kolaylık olsun diye bazen Nvidia'yı biz sabit switch yapmasın, değişmesin, sabit kalsın diye ayarlayıp ayarlarımızı öyle yapıyoruz. Sizin de aklınızda olsun. Bazen bu geçişli sistem böyle ek iş çıkartabiliyor. Oyunlarda tahmin edeceğiniz gibi Nvidia yükü alıyor. Depolamada bu bilgisayarda iki tane M.2 SSD yuvası var. Birisi PCI Express 5 tipinde, birisi 4 tipinde iki yuva var. Kutusundan çıktığında cihaz üzerinde 2 TB WD üretimiydi bize gelen cihazdaki SSD. 2 TB SSD'si var. PCI Express 4 tipinde. WD kendisi bu SSD modeli için saniyede 6 GB gibi okuma hızı öngörmüş. Biz de yaptığımız testlerde saniyede 6.3 GB okuma, 5.3 GB yazma gibi hızlar gördük. Tamam, bunlar iyi. PCI Express 4 SSD için iyi hızlar. Dolayısıyla depolamasında bir sorun yok. 2 TB kapasite de gayet iyi ve dediğim gibi bir tane de boş slot olması bir avantaj.
Evet, bağlantıları konuşalım. 2.5 gigabit Ethernet var üzerinde cihazın. Tam boy Ethernet portu var. Realtek kontrolcülü. Wi-Fi'da Intel Killer Wi-Fi var. Wi-Fi 7. Hem de 320 MHz destekli. Yani tam Wi-Fi 7'nin tam bütün özelliklerini destekleyecek şekilde Intel Killer Wi-Fi 7. Bluetooth 5.4 bağlantısı sağlıyor. Bunun dışında fiziksel bağlantılar, iki tane Type-C tipinde Thunderbolt 5 bağlantı var. O Thunderbolt 5 USB'yi de kapsıyor. Dolayısıyla USB olarak kullanabileceksiniz. Şurada iki bağlantı. Onlar cihazları şarj da edebiliyor. DisplayPort modunda görüntü de verebiliyor. USB 3.2 Gen 2 tipinde iki tane A tipi jack var. Şurada herhangi bir her türlü cihazı takabileceğiniz. Kart okuyucu var. SD kart okuyucu. Hem de Express, SD Express tipinde kart okuyucusu var. HDMI 2.1 görüntü çıkışı var. 8K 60 Hz, 4K 120 Hz HDMI görüntü alabiliyorsunuz cihazdan. Kulaklık mikrofon combo fiş de konulmuş. Eski tip bir kulaklığınız, mikrofonunuz varsa takıp da oradan konuşabileceksiniz. Parmak izi yok bu makinede. Parmak izi okuma yok ama kameradan Windows Hello destekli yüz tanıma var. Kamera 1080p, 30 kare, infrared destekli, HDR destekli. Benim çok hoşuma giden bir özellik, fiziksel olarak kameranın kapağı var. O da hani genelde iş laptoplarında falan gördüğümüz bir şey ama buraya MSI uygulamış. İyi de yapmış. Keşke her üreticide standart olsa bu fiziksel kapak. Burada var. İki tane 2 watt hoparlörü var. Dahili mikrofonları var. Multimedya kısmı böyle kotarılmış.
MSI Vector 17 HX'in dahili kamerası ve mikrofonuyla görüntü ve ses kalitesi bu düzeyde. Windows'un standart uygulamasındaki arka plan bulanıklaştırma özelliğini de denemek istiyorum. Şöyle toplantılarda kullanılabilecek dahili bir gelen bir efekt var.
90 watt saat kapasiteli 4 hücreli bir pil var bu cihazın içinde. Adaptörü 330 watt, biraz büyükçe, ağırca, büyük bir yassı tipte ama bayağı büyük bir adaptör kullanıyor. Kendi bağlantısıyla şarj oluyor. Bizim yaptığımız bütün testlerde, denemelerde prizden çekilen güç okuduğumuz en fazla 313 watt oldu. Tamam, adaptörü tam kapasitesinde demek ki.
Bu bilgisayarda ölçtüğümüz PC Mark ekran ayarını yaparak PC Mark testinde ölçtüğümüz pil ömrü 2 saat 55 dakika oldu. Bu da bu oyun bilgisayarları için beklediğimiz ve büyük ekranlı bir bilgisayar için bizi şaşırtmayan bir değer. 3 saat aşağı yukarı. Oyun oynasaydık o kadar da gitmezdi tabii. Bu ofis uygulamaları testi. Günlük hayatta bu kullanımınıza göre bu değer artacaktır, azalacaktır ama bu oyun bilgisayarlarında pek öyle hani ben pili daha çok UPS gibi görüyorum. Elektrik kesildiğinde bilgisayar kapanmaz. Onun gibi görüyorum. Pek hani pilde kullanım konusunda çok bir şey beklememek lazım. O adaptör bilgisayarla birlikte gezecek. Elden gelen bir şey yok. Bu bilgisayarda iki tane fan var. Birini CPU'ya ayırmışlar, birini GPU için ayırmışlar. Bizim yaptığımız testlerde, oyun testlerinde bilgisayar dengeli modda çalışırken işlemci sıcaklığı 100 dereceye geçti. Ve dolayısıyla işlemci fren yapmaya başladı. 102, şimdi notlarıma bakıyorum, 102 dereceyi bulmuş işlemci sıcaklığı. Fren yapmaya başladı. Pek Intel 12. nesilden beri Intel laptoplarda bunun kaçarı yok gibi bir şey. GPU sıcaklığı en fazla, en zorlu testlerde 83 dereceyi görmüş. Tamam, GPU'da bir fren yapma durumu falan yok. Fanlar da 3600-4000 RPM gibi hızlara çıkmış. Hani çok rahatsız edici değil, duyulur bir ses ama çok rahatsız edici değil. Fakat bu bilgisayarın içinde bir de MSI Center'da Extreme Mod diye bir mod var. Ona da denedik, ona da geçtik. Extreme Mod'da ekran kartına overclock yapabiliyorsunuz. Bir de Extreme Mod'da fanların davranışını siz seçiyorsunuz. Extreme Mod'a geçtiğinizde bir kere fan hızı yükseliyor ve hani çok belirgin. Şimdi şu anda Extreme Mod'da olsaydı konuşamazdım. Çok belirgin bir hale geliyor fan sesi. Ama performansta da artış var. Şimdi Extreme Mod'da da fan sesi, notlarıma bakıyorum. Fan sesi artmasına rağmen işlemci sıcaklığı yükselmiş. 90-92 dereceyi bulmuş ve fren yapmaya başlamış işlemci. GPU 87 dereceye çıkmış. Fren yapmaya başlamamış. Fan hızı 6400 RPM'i bulmuş. İki fanın da hızı 6400 RPM'i bulmuş. Ama birazdan performanstan bahsederken detayını da vereceğim. Bu Extreme modda performansta ciddi bir artış var. Dolayısıyla hani ya bilgisayarı ben kulaklığımı taktım, oyunumu oynuyorum diyen elektriğe bağlı çalışan bir arkadaş Extreme modu açmayı düşünebilir. Dediğim gibi fan sesi yükseliyor ama kesinlikle performansta bir artış var. Birazdan yine konuşacağız. Şimdi fan hızlarını, sıcaklıkları falan, işlemcileri çok konuştuk. Tabii oyun bilgisayarı olunca merak edilen şey oyun performansı.
Bu aralar sistemleri test etmekte kullandığımız oyunları bilgisayara yükledik, denemelerimizi yaptık. Mesela Doom The Dark Ages, yeni Doom oyunu Vulkan grafik kütüphanesini kullanıyor. Diğer oyunlardan farklı bir oyun o bakımdan. En güncel teknolojileri de destekliyor. Şimdi 2560'a 1600 ekranımız, bütün testleri burada kendi ekranında sürdürdük. Şimdi TeknoSeyir takipçileri bu DLSS, Frame Generation, kare üretme olmadan ham performansı da çok merak ediyorlar. Peki, Doom The Dark Ages'te Siege bölümünde benchmark'ta en yüksek ayarlar, Ultra Nightmare ayarlar. DLSS kapalı, kare oluşturma kapalı, Path Tracing, bu Ray Tracing'in biraz daha gelişmişi olan yeni hayatımıza giren Path Tracing kapalı. En baz halde 58.2 kare. Yani 60'a çeyrek kalmış. Elde etmişiz. Yani kendi ekranında 1600, 2560'a 1600'de 58.2 kare. Peki birazcık teknolojileri kullanmaya geçelim. Bu arada tabii birçok yeni oyun gibi Doom Dark Ages'te de aslında DLSS'i kapatabiliyorsunuz ama çözünürlük arttırma teknolojilerini tamamıyla kapatamıyorsunuz. En azından hani oyunun motorunun kendi çözünürlük arttırma teknolojisi var. O çalışıyor. Dolayısıyla hani biraz da bu teknolojilere karşı direnmenin çok da anlamı yok. Çünkü artık varsayılan olarak içinde geliyor. Neyse, 58.2 idi. DLSS'i açtık. Kare oluşturmayı 4x olarak açtık. Path Tracing'i açmadık. Bir anda 58.2 olan saniyedeki kare sayısı 227'ye çıktı. Çok iyi. Ben hani bu cihazda 60 kare üzerini istiyoruz. 120 olursa çok çok güzel. 227. Peki yine aynı ayarlarda DLSS balanced olarak, dengeli olarak açık. 4 çarpı kare oluşturma açık. Şu yeni gelen Path Tracing teknolojisini de açtık. 133 kare, 133.8. Hatta en düşüğü de test boyunca 66'ya düşmüş. Tamam. Bütün ayarlar açık, bütün teknolojiler açık. Saniyede 120 karenin üzerinde hız elde ediyorum. Güzel. Bir de bu ayarlardayken dedim ya şu MSI'nin Extreme modu. Sesi, gürültüyü yükselten ama performansı dopingleyen mod.
133'ten 165'e çıktı saniyede elde ettiğim kare. Ve en düşük 66 kare almışım demiştim ya, o da mesela 82'ye çıktı. Extreme modunda MSI'ın. Fan sesi çok yükseldi. Hani uzun bir süre başında otursam <laughs> iyice bunalırdım. Ama performansta ciddi bir artış oluyor. Dediğim gibi bu Extreme moda geçmek artık kullanıcının kendi keyfine kalmış, kendi kullanış tarzına kalmış. Bir performans artışı sağlıyor. Call of Duty'nin yenisi. Call of Duty Black Ops 6. Bu arada Black Ops 6'yı test paketimize nispeten yeni koyduk. 7 duyuruldu. Yine 2560'a 1600 cihazın kendi ekranında, Extreme ayarlarda, oyunun en yüksek ayar paketinde DLSS kapalı, kare oluşturma kapalı. 91 kare. Gayet iyi. Hadi DLSS'i yine balanced olarak açtık. Kare oluşturmayı açmadık. 105'e çıktı saniyede kare sayısı. Kare oluşturmayı da açtığımızda 155'e çıktı. Black Ops'ta 2x 3x 4x kare oluşturmayı seçemiyorsunuz. Açma kapama olarak sadece ayar var. 155'e çıktı. Gayet iyi değerler bunlar. Tabii RTX 5000 olduğu için kare oluşturmada işte o 3x 4x seçenekleri de oradan geliyor. Formula 1 25. Yine yeni kütüphanemize katılan ama çok çok güzel, çok keskin grafikleri olan bir oyun. Bayağı da bilgisayarları zorlayan bir oyun. Avustralya test pisti. Ultramax, o oyunda en yüksek ayarlar Ultramax diye geçiyor. DLSS'i kapattık. Kare oluşturmayı kapattık. O oyunda da Path Tracing var. Kapattık. Saniyede 51 kare. DLSS'i açtık balanced olarak. Kare oluşturmayı 4x açtık. Path Tracing'e yine dokunmadık. 71 kareye çıktı aldı elde ettiğimiz hız. Bu senaryoda teknolojiler açıkken Path Tracing'i de aktif hale getirdiğimizde 52 kareye düştü. En yüksek hani görüntü kalitesinde 2560'a 1600'de 52 kare. Gayet güzel. Bu oyun dediğim gibi bilgisayarı bayağı yoran bir oyun. Geçen seneden beri testlerimizde kullandığımız Space Marine 2 oyununu çalıştırdım. Onda bir benchmark modu yok ama hep aynı haritayı oynayarak kare hızını kıyaslamaya çalışıyoruz. DLSS'i kapattığımda, native diye geçiyor onda o mod. Kare oluşturmayı kapattığımda Ray Tracing açık. O oyuna da Ray Tracing geldi. 65 kare ve üstü hızlar. Tamam, istediğim hızlar bunlar. DLSS'i açtığımda balanced olarak kare oluşturmayı açtığımda o 65 olan hız 240 ve üzeri haline geldi kare sayısı. Tamam. Gayet oynanır. Arada mesela bizim yine arada sırada kullandığımız güncel oyunlardan Fragpunk oyununu oynadım.
Benchmark modu var ama ben gameplay kendim oynayarak ölçtüm. Bütün grafik teknolojilerini açtığımda 2500'e 60'a 1600'de Ray Tracing'i açtığımda saniyede 250-300 kare arası kare hızları aldım ki fazlasıyla yüksek. 1080p'de falan test yapmıyorum. Sonuçta hani bu 1600p diyeyim. Buradaki bu hızları düşünürseniz 1080p'de çok yüksek olacağını düşünürsünüz. Şimdi 5080 olması 16 GB kendi grafik belleği. Tamam, 8 değil. Ekran kartından yana bir sorun yaşamıyorsunuz. Denediğiniz her oyunun çalışacağı kesin. Hem de iyi çalışacağı, yüksek performansla çalışacağı kesin. 4K monitör bağlasaydım HDMI çıkışından yine 4K 60'ı yakalayacaktım. Ya da belki ayarlarda küçük bir iki oynama yaparak 4K 60 ve bazen oyununa göre yukarısı hızlarla oyun oynayabilecektim. RTX 5000 serisi Yonga olunca hep söylüyoruz, Nvidia'nın sunduğu çeşitli araçlar var. Ekran kaydı, RTX Remix, Canvas, Broadcast, çeşitli işte paraziti gideren sesteki, görüntüyü kaydeden yapay zeka oyuncakları falan. O yazılım paketinin tamamı da sizin emrinize sunuluyor. Dolayısıyla oyun yönünden bu, evet, bu bir oyun bilgisayarı. Her oyunu çalıştırır, denersiniz, çalıştırırsınız. Sorunsuz, tatmin edici performansla oynarsınız. Ha tabii ki 16 GB 5080 kartıyla başka oyun dışında bir işler yapacaksanız kart ona da muktedir. İster yapay zeka üzerine çalışın, ister tasarım, grafik işleri yapın. Bu kart o işlerin de üstesinden gelir. Evet, tam bir oyun bilgisayarı diyeceğimiz 2005 yılının oyun bilgisayarına güzel bir örnek olan MSI Vector 17 HX. 161 bin lira civarında fiyatı var. Bu 30 GB bellekli, 16 GB 5080'li, 17 inç ekranlı bilgisayarın, 2 TB depolamalı bilgisayarın 161 bin lira civarında fiyatı var bu videoyu kaydettiğimiz tarihte. Biraz çarşı pazarı dolaştım kıyaslama yapabilmek için. 17 inç ekranlı olduğu için doğrudan karşılaştırma yapmak zor. Çünkü 5080'li dizüstü bilgisayarları sıraladığımda önemli bir kısmı 18 inç ekranlı. Fiyatları daha yüksek ama ekran daha büyük. Yine aynı şekilde diğer kısmı da 16 inç ekranlı. Onlar da bundan daha düşük fiyata sahip ama 16 inç ekran. Dolayısıyla bu birazcık kendine özel bir durumda duruyor. Doğrudan bir karşılaştırma yapmak biraz zor. Tabii bu arada MSI'ın Vector 16'sı da var. Onu da kafanız karışabilir. Şimdiden söylemiş olayım. Evet, oyun bilgisayarı olarak Güzel bir örnek. Şimdi oyun bilgisayarları her gün yanınızda taşımanız için çok uygun değil. 3 kilogram çok uygun değil. Ya da pil ömrü yüksek donanımı nedeniyle, büyük ekranın nedeniyle pil çok fazla dayanmıyor. Öyle kafede çalışacağım, dışarıda işte roman yazacağım parkta oturup demek için uygun değil bu bilgisayarlar. Ama oyun için evde elektriğe bağlı kullanacaksanız evet, her oyun çalışıyor. Performans da yeterli düzeyde. Dolayısıyla bu kullanım senaryosu sizin beklentinizi karşılıyorsa kesinlikle değerlendirmeye alabileceğiniz bir bilgisayar. MSI'ın Vector 17 HX AI modeli. TeknoSeyir'de tekrar görüşmek üzere.